Cenab-ı Resul Efendimiz soruyor kendisine ki, beni ne kadar seviyorsun ya Ömer? Hazreti Ömer Efendimiz Cenab-ı Resul Efendimiz'e kalbindeki neyse dosdoğru onu konuşuyor. Kendi canım hariç ya Resulallah. Kendi canım hariç her şeyden daha çok seviyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona imanı lezzeti olan sevgiyi alıştırıyor. Cenab-ı Hakk'ın Allah'ın Habibi nasıl sevilir, onun çerçevesi nedir, nasıl sevilmelidir onu alıştırıyor da olmadı ya Ömer buyuruyor. Olmadı. Beni kendi canından da daha çok sevmedikçe imanın kemale ermez. İmanın kemale ermedikçe de cennete giremez. İmanın kemale ermedikçe de cennete giremez. Aslında şuradaki şu söz müminler için, tefekkürü için, başlarını kalplerinde taşıdığı sevgilerine yöneltip de yarın mahşerde bizi Peygamber Efendimizle beraber kılacak, imanımızı kemale erdirecek ve cennete de girmemize vesile olacak o sevgiyi, ki imandır o sevgi, onu idrak etmek için bu yeterlidir. Olmadı ya Ömer diyor. Sanki bizlere söylüyor. Aslında onlar Peygamber Efendimiz'den o imanı, o sevgiyi alışıyor. Aslında onlar olmayan onlar değil. Olmayan müminler bizleriz ya. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz adeta Hazreti Ömer Efendimiz'e seslenirken olmadı ey ümmetim. Tutunmadınız sevgime ey ümmetim. Rabbimin sizlere açtığı nimetin kadir ve kıymetini bilemediniz ey ümmetim dercesine. Olmadı ya Ömer diyor. Olmadı. İşte Medine'deyiz. İşte Resul Efendimizin huzurundayız. Olmadı Ahmet, olmadı Mehmet, olmadı Hasan, olmadı Hüseyin, olmadı bütün fertlere tek tek hitap edercesine. Niçin olmadı biliyor musunuz? Yolların en güzeli Resulullah'ın yoludur. Sözlerin en güzeli Allah'ın sözüdür, onun hidayetidir. Ama biz ne hidayetin en güzeline tabi olmakta, ne de yolların en güzeli olan, sırat-ı mustakim olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna tutunmakta Hazreti Ömerler gibi olamadık.
Sıddık Ekberler gibi olamadık. Osman-ı Zünnureyn ve Ali el Murtaza efendilerimiz gibi ve daha nice nice vefat ettiği zaman arşın titrediği Sa'd bin Muaz gibi olamadık. Şehit edildiği zaman üzerine örtecek kefen bulunamayan Mus'ab bin Ümeyr gibi olamadık. Olmadı. Nasıl olacak peki? Peygamber Efendimiz Hazreti Ömer'e Efendimiz'e buyurduğu gibi, beni kendi canından da daha çok sevmedikçe imanın kemale ermez ya Ömer. Hazreti Ömer Efendimiz Cenab-ı Resul Efendimizin lisanından alışıyor sevgi, imanı. Aradan bir müddet geçiyor, kısa bir müddet. Daha Cenab-ı Resul Efendimizin huzurundan ayrılmamış bile. Diyor ki ya Resulallah, şimdi seni kendi canımdan da daha çok seviyorum ya Resulallah. Daha çok seviyorum, daha çok seviyorum, daha çok seviyorum. Hazreti Ömer Efendimizin lisanından bu kelime izhar buyurduğun gibi ya Rabbi, ona bu kelimeyi söylettirdiğin gibi Allah'ım, huzuru Resulullah'tan ayrılmadan ya Rabbi, şu canımız senin yoluna feda olsun ya Resulallah. Şimdi seni kendi canımızdan daha ziyade sevebiliyoruz diyebilen kalplerin sahibi kıl bizleri ya Rabbi. Güzel Allah'ım, bizler bugün Medine'de, Mekke'de, bu iman şehirlerinde toplandığımız zaman görüyoruz ki kimsenin kimseyi bildiği, tanıdığı yok. Burada bilecek olan, tanıyacak olan sensin ya Rabbi. Burada itibar edecek olan Resul-i Kibriya Efendimiz'dir. O itibar ediyorsa hoş. Öyleyse kalplerin Cenab-ı Hakk'ın ve Cenab-ı Resul Efendimiz'in itibar ettiği kalpler haline, intikaline gayret etmek lazımdır.